Şimdi Hazreti Mevlana bak nasıl anlatıyor. Bir küpün gözü hep denizde olsa, deniz suyuyla dolup taşsa, gözü derken, göz, yani aldım bunu, küp olarak düşün bunu. Küp derken kübik değil, küp küp yani testi, su testisi manası. Denizin içinde duruyor bu. Gözü devamlı denizin içinde. Göz dediği o testinin ağzı, içtiğin. Ne kadar güzel bir ifadedir. İnsanın gözünden de insan feyiz alır, oradan içer. Gözüyle bir şeyi görür. Anlatabiliyor muyum? O yüzden nuş ettiğin kabın ağzına da gözlenir. Suyun aktığı pınara da gözlenir. Gözünden yaş akmıyorsa ona gözlenmez. Bu göz ağlamalıdır ki Allah için onu da göz densin. Onu da işaret eder. Bizim ecdadımız bunları boşuna kullanmamıştır. Belinden gelen, dölünden gelen genetik yapısını yüklediğin değil, gözündeki feyzinle beraber onun gidişini imani noktada gördüğün çocuğa kurretül ayn denir. Ve takarra ayn, Arap'ın öyle söylediği, gözümü parlatan, gözümün nuru. Ne demektir gözümün nuru? Sevgi değildir sadece o. Beni geçmiş, onu da gözümle takip edebiliyorum. Gidiyor sırat-ı müstakim üzere. Böyle gördüğün çocuk için dersin ki kurre-i aynim. Kurretül aynim. Gözümün nuru dersin. Bu neyi gerektirir? Affedersin. Gözünle bakacaksın çocuğa. İnsan gibi bakacaksın. Başka türlü bakmayacaksın. Dölüm diye bakmayacaksın. O belden aşağı. Onu gözlenmiyor. Başka bir şekilde. Gözünle bakacaksın. Takip edeceksin. Hatta tavsiyemdir. Hep maşallah diye ve çocuğunuza, etrafta gördüğünüz çocuklara da hep salatü selamla bakın. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed diye bakın. Efendimizin nuruyla bakmaya vesiledir. Bir küpün gözü hep denizde olsa, deniz suyuyla dolup taşsa, öyle güçlenir ki bir küp olduğu halde dağı bile o suya boğar. Yani devamlı, devamlı, devamlı denizden beslene, beslene, beslene bir şey düşünün. İşte baraj. Baraj gibi bir şey düşünün. Devamlı biriken bir su olarak düşünün. Devamlı dolarsa önünde hiçbir engel bırakmayacak kadar su biriktirir. Küpün gönlünden denize bir yol açılmışsa küp ırmaktan da üstün olur. Denizden beslenen bir hazne. Şu bardağın içinden gelen su denizden gelsin. Şurada da koca bir logar olsun. Bu da şuradaki dereden aksın. Bu bardaktır ama denize bağlı. Bu kocaman bir belki şeydir, ağzı açık bir havuzdur ama dereye bağlı. Hangisinin suyu çok olur diyor. Bu küpün suyu bitmez ki diyor.
Şimdi getiriyor bak sözü nereye? İşte bu sebepledir ki kul, söyle, hitabı, emri o denizin emridir ki emri Ahmet sallallahu aleyhi ve sellem verse dahi gerçekte bu emir denizin yani hakkın tecellisidir. Söyle denildiğinde sen onu bir beşer kalıbında bir zattan görüyorsun ama arkasında hak deryası var. Biter mi diyor? Biter mi onun suyu? Ne oldu bak? Peygambere ilah dedi mi? Peygamberi küçülttü mü? Olması gerekeni bile anlatmadı daha. Ama yine de sana bir şuur verdi mi? Verdi. Allah ıslah etsin bizleri inşallah. Geçmiş konuyu şöyle bir özetleyelim. İkisini birleştirerek özetleyelim. Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme yakın olmak istiyorsak, Efendimiz'i Allah Teala kendisine nasıl yakın olduğunu hiçbir tereddüte mahal bırakmayacak şekilde hayatının her safhasında göstermiştir. Allah ve Resulü arasında öyle muazzam bir muhabbet vardır ki, şimdi sözü siz tahmin ettiğinizi düşünüyorsunuz, tahmin ettiğiniz gibi çıkmayacak. Allah ve Resulü arasında öyle muazzam bir muhabbet vardır ki, Allah'ın sevmediği bir işi Resulullah sevmez. Yani Allah'ın sevmediğini o da sevmez. Allah'ın sevdiğini o da sever. Resulullah'ın sevdirdiğini Allah sever. Allah Resulü'nün sevmediğini de Allah sevmez. Allah'ın sevmediği bir işi ben Resulullah'la hallederim demek ancak deliliktir. Hıyanettir bu. İftiradır. Hem Allah hem Resulü. Onun sevmediği bir şeyi, Resulünün sevmediği bir şeyi de göstere göstere yapıp da canım ben ona bağlı değilim ki Allah'a bağlıyım derse yine havasını alır. Anlatabiliyor muyum? Bunu da ayetle sabittir zaten. Üç yerde hep iki emir üç şekilde beraber geçer. Allah'a şirk koşmayın, anneye babaya itaat edin. Şirkten sonra hemen anneye babaya iyilik yapmak. Beraber zikredilir Kur'an'da. Namazla zekat beraber zikredilir. Allah'a ve Resulüne itaat beraber zikredilir. Bunlar Kur'an-ı Kerim'de geçen, üç şekilde geçen ikile, ikilerdir. Şirk koşmamakla anneye babaya saygıyı, zekatla namazı beraber zikreder. Allah'a ve Resulüne itaati de hep beraber zikreder.
Dolaylı olarak altmış yerde, doğrudan olarak otuz küsur yerde hatırlıyor. Burada ikisini birleştirirsek, sadece onun sevmediği bir şeyi sevmiyormuş gibi görünerek veya onun sevdiği bir şeyi seviyormuş gibi görünerek ilanı aşkla veya biz onun sevmediklerini sevmeyiz diyerek nefret etmekle Resulullah'a da Allah'a da yaklaşılmaz. Bunda samimi ise onun sevdiklerini sevdiği amellerle uğraşırsın. Onun sevmediklerinde samimiysen sevmediklerinden uzaklaşırsın. Bak ben hiç bunu anlatmak yadında değildim. Bir kere anlattım ama Ömür Dediğin diye bir program vardı. Ben oradaki o kadıncağızı unutamam. O teyzeyi. Yaşlı, affedersiniz, dışarıdan bakıldığından ahır gibi görünen bir yer. Böyle biraz şeyde kalıyor. Kod farkı da var. Kadın orada tek başına yaşıyor. Ağzı diş yok böyle. Teyze diyor, çocukların bakmıyor mu sana? Ya diyor, Allah için diyor, çağırıyorlar da diyor. Ben gidemiyorum diyor. Niye gidemiyorsun? Bırakamıyorum diyor. Benim herifin diyor, erin evi burasıydı diyor. Burada yaşadı etti diyor. Ben diyor burada diyor Allah'a şükür kimseye muhtaç değilim diyor. Hala Allah kuvvet veriyor. Bak diyor tarlamı ben çapalıyorum diyor. Boğazımdan kursağımdan geçecek şeyleri yiyorum diyor. Çocuklarım da hain değil elhamdülillah diyor. Geliyorlar. O sırada kadın diyor ki elinde bir bardak var. Şöyle tutuyor bardağı. Boz bulanık bir bardak. Kirli gibi görünüyor ama dikkatli bakınca kirli değil. Tedavülden kalkmış artık. Bardaklıktan çıkmış. Cam mikaya dönüşmüş. Böyle tutuyor. Teyze diyor bu bardak. Ha, iyi diyor. En son diyor kocamın ağzının değdiği şey bu diyor. Diyor ki bu bardak kırıldı, ben de kırıldım diyor. Bu bardak kırıldı, ben de kırıldım. Sen bu kadına fetva arıyorsun. Bu kadar çok sevmek lazım mı, değil mi? Aslında bu çok da şey değil, makbul mü değil. Onu bir geç. Ama sen buradaki bu insanın bu bağlılığını ve bu ahlakını neye borçlu olduğunu da bir araştır ya. Oradan şuraya geçeceğim. Bu ailesiyle, kursandan geçen helaliyle, haramıyla, bir ömrünün tüm sıkıntılarıyla alakalı sadece elinde bir bardak kaldığı halde herhangi bir kişiye bununla bile ömrünü bizleri gıpta ettirecek kadar mutlu yaşamayı bulmuşsan, sen fahri aleme muhabbetin olduğu halde nasıl insanlıktan çıkabilirsin ki?
He? Yok ya. İş böyle değil ya. Kur'an-ı Kerim'de Allah Teala kendisini bize bildirirken rahmeti icabı. Rahmetinde ne? Mecbur değil yoksa. Mecbur değil. Bizim yaratıcımız olduğu halde, her şeyimizin sahibi olduğu halde, merhametinden tenezzül ederek kendisini anlatır. Kur'an, merhamet. Ama bak dikkat et. Bu tenezzül merhameten bile olsa sana ağır bir sorumluluk yükler. Yani o gelmiş sana bu kadar anlatmış, sen bir kere bile ne anlattı diye bakmayacaksın. En hafif tabirle ayıp. Ayıp. İnsanın utanması lazım. Kur'an-ı Kerim'de kendisini anlatırken üç şekilde tabire rastlarız. Biz der Hazreti Allah. Biz yarattık. Biz yaptık. Niye biz diyor? O dursun kenarda. Bazen o diye anlatır kendisini Cenab-ı Mevla. O gafurdur rahimdir. O latiftir. O işiten, bilen. Hu diye geçer. O. Nadir yerlerde de ben diye geçer. Ben yarattım, ben yaptım, işte ben. Muhakkak ki ben böyle. Çok az yerde geçer ben. Arkadaşlar ben deniz bu hususu tefsirlerden, kadim eserlerden araştırdım. Suyuti'ye baktım, Kurtubi'sine, İbn Abbas'a, Fahri Razi'sine, İrşad-ı Akl-ı Selime, Ebu Suud'a. Şimdi riya yapmıyorum. Yani okudum, baktım. Ne, niçin böyle diyor diye. Onların fikirlerini size mezcederek hulasa olarak şöyle aktarabilirim. En beğendiğim görüş bu yazan Kadı Beydavi vesaire de bu şekilde. Diyor ki Allah Teala kitabının anlaşılması, beyan edilmesi için insanların kendi aralarında cari olan, kullanıla gelen özellikleri ve ifade şekillerini Kur'an-ı Kerim'inde göstermek için kullanmıştır. Anlatmak için. Bunlardan birisi biz tabiridir. Sultanlar kendi hükümleri ve ellerinin altında nice ordular, nice kuvvetler emrine amadedir. Ve karşı tarafa da bu kudreti bildirsin diye acizlik ifadesi olarak değil, kudret ifadesi için biz yarattık der. Ha bak şimdi tonlamaya bakın. Beni, beni seyrediyorsunuz şu anda. Ee, biz böyle beraber dersi yaptık demek ayrıdır. Biz bu dersi yaptık dediğimizde konuşmanın şekli ayrıdır. Biz orada sırf meale baktığımızda kelimeyi ve cealna biz yaptık. O bayağı da yardım toplum. O komisyon değil o. Ne zannediyorsunuz? Hani biz böyle işbirliği yaparak biz toplandık. Değil öyle.
Oradaki kudret ifadesi var. Biz yarattık. Kim? Senin sağında, solunda, yukarıda, aşağıda gördüğün cümle mülküm, meleklerim, mahlukum var ya, onların hepsinin kıvamıyla bilmem nesi öyle bir tasarrufum, öyle bir ordum var ki benim Allah'lığımla. Biz dediğimde sen senin elinin altında zannettiğin mahluku bile düşün. Hepsi bize ait demektir. Tamam. Bu sultanların konuşma şekli. Peki ben niye az geçiyor? Orada da diyorlar ki Allah Teala bize ben Allahu Azimüşşan, kendi zatımla övünebilecek yegane zat olmama rağmen ben demeyi bu kadar az yaparken sen aciz mahluğum niye her şeyinde ben dersin? Utanmaz mısın? Sıkılmaz mısın? Ona işarettir diyorlar. Bir de bazı yerlerde kudretini ve zatını göstermek için. Sen nebbi ibadi, kullarımı anlat ey Habibim. Enni, ben, muhakkak ki ben var ya ben gafurur rahim. Çok gafurum, çok rahim. Orada mağfiretinin, rahmetinin büyüklüğünü anlatmak için bizi iştiyaka getir. Gel. Hatta böyle olduğunda da dualarda da sen diyebiliyorsun işte. Siz ya Rabbi bana bunu ver demiyorsun dualarda bak. Ya Rabbi diyorsun. Rabbim. Ente Rabbi diyorsun. Rabbimsin sen. Ente mücib. Ente semi'ul alim. Sen semisin, alimsin diyorsun. Sen diyorsun. Allah Teala diyor ki bana dua ederken resmi olma. Samimi ol. Ne güzel. Tamam. Bir de o var. O gafur ve rahimdir. Oradaki o tabiri de arkadaşlar bir bilmemiz gereken, belki içimizde belagat okuyanlar, fesahat okuyanlar ve mantık okuyanlar varsa, çünkü bizde metinler sarf, nahiv falan okunur, belli ilmi alet deriz biz bunlara. İlmi alet okunurken son kertede belagat, fesahat, e, mantık bunlar okunur. Bizim medrese teşkilatında mantık, ciddi mantık okunur yani medresede. Hala vardır. Tillo'da falan hala okutulur mantık. Ondan sonra kaideler. Şöyle söylersen nasıl olur, böyle söylersen nasıl olur? O mantıkla, o belagatla bakmak icap eder. Arap belagatında bir kaide var. Gökhan Bey diyorum. Gökhan Bey o kadar cömert bir insan, o kadar güzel bir insandır ki böyle böyle işler yapar. Sen diyorum ondan sonra.
Gökhan Bey, şurada da bunu yapmıştı. Sonra Gökhan Bey buradan çıkmadan belagat kaidesini ben Türkçe'ye uygulayarak yapıyorum. Arap nasıl anlar? Gökhan Bey buradayken ben o kaç tane yetimi elbisesini giydirdi? O kaç kişiye nasıl yardıma koştu? Bir bilseniz o cömerttir, o kerimdir diyorum. Arap edebiyatında bir insan burada mevcut olduğu halde ondan o diye bahsettiğinde onu çok yüceltmek oluyor. Eğer bu kişinin kendisi ise kıyaslanmayacak bir şey oluyor. Yani tuhaf bir durum var. Ben dediğinde değil, kendisinden o diye bahsettiğinde ben sizinle burada bulunuyorum ama buraya ait değilim demek. O kadar, benim derecem o kadar yüksek ki siz benimle konuşuyorsunuz, benim bana muhatap oluyorsunuz, ben sizi muhatap alıyorum ama o o kadar kerim ki diyorum kendim için, o Fatih o kadar kerimdir dediğimde dikkat edin he, ben şu anda burada sizinle muhatabım ama bulunduğum alem ve makamı sakın sizle kıyaslamayın. Ve bilin ki ben o kadar ulvi makamda olduğum halde sizi muhatap kılmışım. Şimdi anladınız mı? O yüzden Kur'an ibaresini şey alıyorlar bizim çocuklara şimdi. İki tane metin koy. Burada bir metin olsun. Mesnevi de olabilir. Şerhi. Burada Kur'an metnini koy. İlkokul dört, lise bir çocuğuna bile sorun. Hiç. Hangisi Kur'an metni değil? Bu Kur'an metni. Bilir. Nereden bilir? İşte Kur'an-ı Kerim fesat. Yok ondan bilmez. Şüphesiz ki bilmem ne ki o ki a b. Anlayamıyor ya. Garanti Kur'an bu der. Çünkü bizim lisanımızı yediler, bitirdiler. Allah kaderi bilir mi bilmez mi? Adem'in babası var mı? Kayınvalidesi kimdi? Gibi mevzulara baktırmaktan şu Kur'an-ı Kerim'in heyecanını aktaramadılar bu millete ya. Ya ki birisi geliyor saf nahivden ayın çatlatarak bir şey anlatıyor. Çocuk iyice bakıyor. Hayatta ben bunu yapamam diyor. Ya da şüphesiz ki onlar ki ya nasıl bir metin bu diyor da. Umulur ki Allah sizi affeder. Düşünüyor çocuk şimdi. Allah da mı umuyor diyor ya. Allah'a tö- tövbe edin samimi tövbeyle. Hasa. Umulur ki Allah sizin günahlarınızı affeder, mağfiret eder. Umulur ki cennete sokar. Yani garanti de değil. Bir hoca çıksa dese ki bak kardeşim Allah Teala bir şeye leallekum derse, asa derse bu garanti demektir. Konuşan Allah. Oradaki umulur ki ifadesi şu. Ben sana bunu doğrudan yap, seni cennetine sokayım dese, sen onu yapamadığında cennete girmekten ümidini kesersin. Seni ümitsizliğe sevk etmemek için umulur ki diyor. Yapamadığın zaman da hala bir var. Hala var.
Bir de seninle dertleşiyor. Ben Gökhan'a diyorum ki böyle bir şey olduğunda beraber bu işi yaparsa. Sıcak ifade bu. Umulur ki dertleşme var orada. Çocuğa bunu böyle anlattığında umulur ki deyince korkmaz. Hii, Rabbim benimle sohbet ediyor der. Ya niye bunu heyecan anlatmıyorsun? Ne gramer bileni anlatıyor ne de bu, bu taraftaki adam. Anlaşıldı mı şimdi? Burada bu var. Allah Teala bu üç hitap şeklini de Kur'an-ı Kerim'inde beyan etmiştir. Bir güzellik daha var, onu da söyleyeyim, bitirir kalkın. O gafurdur rahimdir. O gafurdur rahimdir denildiğinde iki güzellik daha var burada. Çok var da iki güzelliği daha anlatayım. Ya ben çok kötü bir insanım. Sana bakmıyor zaten. O kendi zatıyla alakalı. O gafur rahim. Sana bakmıyor zaten. O kendi zatına yakışanı yapacak sana. Sana güvenerek olmayacak zaten. Ona güvenirsen olacak. Bir. İkincisi yapamadı. Rahmet kapısını açtı gitmedi. Kerimim dedi yapmadı. O kerimdir. O semidir. O habirdir. O gafurdur denildiğinde şu manaya geliyor. Senin yaptığın bu hareketten dolayı onun bulunduğu yeri bozamadın. Ona ait olanı bozamadın. O hep öyle. Hepiniz ibadet taattan çıktığınızda ona bir şey olmaz. O gafur yine. O yine rahim. Sen cehenneme bile girecek olsan o hala seni seviyor. Seni cehennemine attığı zaman bile gafurluğu, rahimliği düşmedi onun. O yüzden sen seni bu kadar kollayan, gözeten Rabbine karşı asi olmayı yol olarak tutma. Her şey zaten ona ait. Allah desen hangi dille, hangi akılla yapıyorsun? Sermayeni göster. Kaçta kaçı senin? Kötü tarafı da yoktur dediğinde hangi sermayeyle ona küfrediyorsun? Yine onun sermayesiyle. Ne kadar acı. Mesnevi, manevi bunu anlatır. Gerisi teferruat. Allah derecenizi, ilminizi âli eylesin. Günahlarımızı affeylesin. Dünyada ahirette bizi kimseye rezil etmesin. Allah Teala vatanımıza, milletimize, ailelerimize, zürriyetimize hep inşallah hayırlı güzel şeyler ihsan eylesin. Allah'ımızla manevi, maddi, Efendimizle maddi, manevi irtibatımız olduğu müddetçe siz ona bakın. Her şey değişir. Her şey şekil değiştirir. Baki olan bu muhabbettir. Ve huvel gafurur rahim. Ve huvel gafurur rahim. Allah gününüzü, günlerinizi hayır eylesin. Dualarımızı kabul eylesin. Subhaneke Allahümme ve bihamdike eşhedü en la ilahe illa ente estağfuruke ve etûbü ileyk. Allahümme salli ve sellim ve barik ala eşrefi ve es'adi ve ekmeli nuri cemil enbiyai vel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.